Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bakın annem bana ne aldı? Vahşi hayvanları aldı. Şimdi bunları sizlerle birlikte açacağız. Bakalım şunu şöyle alalım. Açalım şunu. Açalım şunu şuradan. Hı.
Şu öğretmenler gibi şiirini bir çalış bir.
Şöyle. Hı. Oh. Ah. Tamam. Açtım şuradan. Açtım. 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 Evet. Şimdi şuradan bir şey alalım. Aa, bozayı. Bozayılar çok güçlü canlılar. Onları gördüğünüzde isterseniz ölü taklidi yapın. Ağaca da tırmanabilirler. Bakın. Parmağımı ısırdı. Parmağımı. Neyse sen şuraya geç. Bakalım. Şimdi diğer şuradan şöyle. Kutup ayısı. Şimdi kutup ayısı kutuplarda yaşıyor. Nesilleri ama maalesef tükeniyor. <laughs> Biraz balık ya da fok yiyorlar. Fok ya da aha. Şimdi şöyle arkadaş oldular sanki. Bozayı. Bozayı arkadaş ol. Bozayı. Ya. Ya. Neyse biz geri dönelim buraya. Aslan, ormanlar kralı aslan. 1000 pound'a kadar ısırabilirler. Aslanlar çok güçlü hayvanlardır. Bakın şuna. Ay, oh no. No, no. No, no, no.
Neyse. Şöyle şuradan. Panda! Pandalar Çin'de bulunur. Ve çok tatlılar. Ama nesilleri maalesef tükeniyor. Aslında etçillerdi ama nasılsa bambu yemeye başladılar. O yüzden çok yatıyorlar. <laughs> Bunlar da bir ayı türü. Bakın şu beneklere, aynı zebra gibi. Bakın aynı zebra gibi değil mi? Şöyle koyalım. Piş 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 piş. Na, na, na. Na, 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 na. Ay ne oluyor ya? Neyse. Merhabalar. Göklerde kartal gibiydim. Neyse. Burada bir çakal var. Sinsi sinsi yürüyor şu an. Avına doğru. Bir daha yapacağım. Allah Allah. Ne oldu kardeşim? Beni dövdü. He dövmedim. Dövdün mü? O bana ilk önce saldırdı. Açıklayabilirim. O sırada panda. Duyun çocuklar. Dur ya. Niye duruyormuşuz? He? Sana bir şeyler mi oluyor? Hayır. Burada bir geyik var. Geyik. Geyikler otla beslenir. Bakın, burada ot da varmış.
Oh no. Bunların dördü de etçi ya. Oh no. Hayır. Olamaz. Hayır. Olamaz. Olamaz. Neyse biz geri dönelim. Oh. Bu ne? Bu bir bal porsuğu. Bal porsukları bayağı bir yırtıcıdır. Balı herhalde çok seviyorlar ya. Ben balı seviyorum. Bal var mı aranızda? Yok kardeşim. Nasıl yok? Aa! Evet. Sonuncu hayvanımız bu. Da, da, da. Pangolin. Bu geyik. Bu çakal. Bu kutup ayısı. Bu aslan. Bu boz ayı. Bu da panda. Ve bu da pangolin. Pangolinler hemen böyle yuvarlanıp kapanabilirler. Yuh diye. Bakın. Onlar otla beslenirler. Evet, burada benim hayvanat bahçem var. Siz bir yerinizde şöyle durar mısınız? Yok, duramayız kardeşim. Aa, ne diyor? Aa! Neyse. Tamam, bir daha öyle yapma. Bacaklarını. Tamam. Oldu mu bakalım? Ya dursana. Durmayacağım, durmayacağım, yapacağım. 2 saattir beni dövüyorlar. Hayır. Gel buraya.
Dedim ya ben sana o ona iyi bakar.
<sighs> Tamam. Oturdum artık.